İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi Raimund Kunz, Elazığ'da bir aşiret reisinin ayağına gitti. İş adamı Sait Ali Bayrak'ı ziyaret eden Büyükelçinin o kadar yolu gitmesinin sebebi değeri milyar dolarları bulan tam sekiz yüz bin adet Osmanlı altınıydı.
Havaalanına indi, çiçeklerle, halk oyunlarıyla karşılandı. Elazığ'da bir aşiretin gelişi için özel program hazırladığı kişi İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi. Büyükelçi Raimund Kunz'u bakanlığının talimatıyla bir aşiret reisinin ayağına kadar götürense ülkesindeki bir servet.
Ve Sayın Büyükelçi bu konuyla çok yakından ilgileniyorlar. Bununla beraber İsviçre Dışişleri Bakanlığı, İsviçre Maliye Bakanlığı konuya el atmış durumdalar.
O servet Büyükelçiyi heyecanla karşılayan iş adamı Sait Ali Bayrak anlatsın.
sekiz yüz bin tane Osmanlı altını yaklaşık olarak altı küsür ton bir rakama tekabül ediyor. Uluslararası borsaların şu anda vermiş olduğu rakam iki milyar dolar küsür rakam ediyor. Ve bu e, rahmetli babamdan kalan bir miras. Dolayısıyla benim ve kardeşlerimin ve annemin adına bir miras olarak kalıyor.
Bayrak'ın babası altınları bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde İsviçre'ye götürmüş. Bir bankanın emanet kasasında duruyor. Mirastan iki bin beşte haberi olan iş adamı altı yıldır altınlara ulaşmak için çaba harcıyor. İşte Büyükelçi o çabalarla ilgili olarak Elazığ'da.
Uh, we from the embassy are following this. Um, I cannot tell you what will be the outcome and what the end of it is.
Gazetecilerse altınlara bundan sonra ne olacağını merak etti. Acaba iş adamı altınlara ulaşırsa Türkiye'ye getirecek mi?
Valla şu an için e, onu pek düşünemiyorum. İlk önce biz bu varlığımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Elbette ki ülkemiz, memleketim, şehrim bundan muhakkak ki faydalanacaktır.
Havaalanı V I P salonunda karşıladığı Büyükelçiyi minibüsle evine götüren Bayrak, önümüzdeki hafta için konuyu görüşmek üzere Başbakan Erdoğan'dan da randevu almış.